Evet arkadaşlar, şimdi şarkı söyleyeceğim.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Ama karpuz adamı söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Karpuz adam şip şap şop. Burnu uzun. Saçları ızgara. Saçları kemer. Kavun taban. Bize güler. Karpuz adam gitti. Bah bah bah.
Aferin sana. Başka? Bir tane daha söyle.
Karpuz adam bize güler. Kavun taban bize güler. Karpuz adam gitti.
Aferin sana. Çok güzel söyledin.
Şimdi Armut'u söyleyeyim. Armut adam bize güler. Saçları üttü. Saçları kemer. Kavun taban bize güler. Ceviz. Armut adam gitti. Bah bah oldu.
Bravo. Bravo. Harikaydı.